Ee, ilk yarı bitti. Çok iyi bir e, ilk yarı oldu. E, rakipler de çok iyiler. Kimse yarıştan kopmadı. Şu anda e, ikinci yarıya muhtemelen herkes e, güzel bir şekilde hazırlanacak ve ikinci yarı daha iyi olacak gibime geliyor.
Zonguldak Spor Amatör Küme'de iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda oynanan maçlarla tamamlandı. İlk yarısında başarılı bir performans sergileyen Mavi Şimşek Spor devre yirmi altı puanla lider tamamladı. Son maçta Çaycuma Spor'u iki sıfır geriden gelip üç iki yenerek ilk yarıyı lider tamamladığını belirten Mavi Şimşek Spor'un tecrübeli antrenörü Birol Yılmaz şunları söyledi.
E, son maçımızda öyle iki sıfır bir geriye düştük. Sakatlarımız vardı, oynatamadık. Ama sonra e, oyunu yaptığımız değişikliklerle biraz dengeledik. Galip geldik. Galip gelmek güzel tabii. E, bu devreyi de lider bitirmek bizim için çok önemliydi. Hayırlısı diyelim, ikinci yarıya hazırlığımızı başlayacağız pazartesi günü antrenmanlarımızla. Bakalım ikinci yarısı güzel bir e, çekişmeli, güzel bir lig olacak gibime geliyor.